Adet gören kadınlarda menstrüel periyotlara yani regl dönemlerine ait demir kaybı nedeniyle demir eksikliği anemisi çabuk gelişebilmektedir. Herhangi bir demir takviyesi almayan, sadece yiyeceklerle bunu karşılamaya çalışan adet gören kadınlarda yaklaşık 1 ila 3 sene içerisinde demir eksikliği ve demir eksikliğinin yol açtığı kansızlık ortaya çıkabilir. Ve bu hastalarda demir eksikliğine bağlı kansızlık oluşurken önce ferritin dediğimiz depo demirleri azalmakta, daha sonra yavaş yavaş kan demiri azalmasını takiben hemoglobin değeri düşme eğilimi göstermektedir. Hemoglobinin normal değeri kadınlar için 12 ila 16 gram bölü desilitre arasındadır. 12 gramın altına düştüğünde artık kansızlıktan yani demir eksikliğine bağlı anemiden söz edilmektedir. Peki bu kişilerde demir eksikliğinin yönetimi nasıl olmalıdır? Yediğimiz yiyeceklerle bunu düzeltebilir miyiz? Yediğimiz yiyeceklerdeki demir miktarının az olması ve adet gören kadınlarda günlük 17 ila 34 miligram demiri almak için bu yiyeceklerin yeterli olmaması nedeniyle mutlaka ek takviye gerekir. Yapılabilecek yöntemler arasında eğer oral tedaviyi seçiyorsak 100 miligramlık oral demiri adet sonrası dönemde birer haftalık periyotlarla almak bir yöntem olarak kabul edilebilir. Eğer 100 miligramlık demiri mide bağırsak şikayetleri, bulantı, kusma, karın ağrısı, kabızlık, ishal gibi nedenlerle kullanamıyorsa hasta, o zaman 17 ila 34 miligram demiri supplement dediğimiz düşük doz demirlerle günlük alarak da karşılayabilir. Demir eksikliği anemisi çok belirginse, hemoglobin düzeyi çok düşükse bu hastalarda parenteral demir verilerek, yani damardan demir serumu verilerek önce hemoglobin düzeyi normale getirilerek daha sonra demir depoları doldurulabilir. Yine bu şekilde değerleri normale gelen hastalarda biraz önce bahsettiğimiz idame tedavi mutlaka yapılmalı ve her adet sonrası demir deposunun düşmesi idame tedaviyle mutlaka karşılanmalıdır. Tabii bu bir nevi taşıma suyla değirmen döndürme ya da matematiksel bir işlemle iki musluklu bir havuz problemi olduğu için eğer yeterli demirle biz bunu karşılayamıyorsak, adet kanaması çok fazlaysa mutlaka bir kadın doğum uzmanıyla görüşülerek adet kanamasının azaltılmasına yönelik hormonal tedaviler de yine aynı şekilde uygulanabilir.